Arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Şampiyonlar Ligi'ni yapmıştık. Bu sefer de arkadaşlar UEFA Avrupa Ligi'ni yapıyoruz. Bakalım ne olacak. UEFA Avrupa Ligi'ndeyiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. En son Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'e kazanmıştım. Bakalım UEFA Avrupa Ligi'nde çok az şey seçenek var ama yapacağız bir şekilde arkadaşlar. Şimdi ilk başta arkadaşlar 2022'den başlayalım diyeceğim. Ben 2021-2022 Avrupa futbolundan başlayalım. <clears throat> Biraz daha sevimli, kusura bakmayın. Hastayız. Grup maçları diyeceğiz. Bir de gece çekiyorum maçı. Maçı diyorum. Pardon. Videoyu gece çekiyorum. O yüzden biraz şeyim. A grubu. Bekleyin arkadaşlar. A grubu Lyon, Rangers, Spartak, Bolivar diyor arkadaşlar. Lyon lider çıkacaktır. Bu arada bu 2022 futbol <clears throat> simülasyonu. Rangers 2, Spartak 3, Bolivar de sonuncu olur diyorum. Böylece Lyon ve Rangers gruplardan çıkmış oluyor Avrupa Ligi'nde. İkinci grubumuz Monaco, PSV, Sociedad, Sturm. Sociedad ve Monaco çıkar. PSV Sturm. Böylece B grubundan Sociedad ve Monaco son 6'ya çıkıyor. C grubunda Napoli, Leicester, Sparta, öteki de Napoli 1, Leicester 2, Spartak ve Vargas 3 arkadaşlar. Napoli ve Leicester çıkıyor bu C grubundan da. Ve Fenerbahçe var arkadaşlar. Frankfurt Olympiakos, bence Frankfurt lider, Fenerbahçe ikinci, Olympiakos üçüncü, Antwerp'te dördüncü olur ve D grubundan da Frankfurt ve Fenerbahçe turaya yükseliyor. Galatasaray da var. Lazio, Marsilya, Galatasaray. Bence bakın. Bence Lazio kötü performans edecek. Marsilya Galatasaray çıkacak. Lazio üçüncü, Loco dördüncü. Arkadaşlar, ben böyle inanıyorum. Bizim takımlarda da şov yapabiliyor. Marsilya Galatasaray çıkacak. F grubunda Braga ve Midit çıkacaktır. Öteki de elenecektir. F grubunda Braga, Midit tur atlıyor. Sonra ve G grubunda Leverkusen, Celtic, Betis, Ferencvaros, Leverkusen tabii ki de çıkacaktır. Turnuvanın baş kemiği. Celtic Betis'te de bence Betis tur atlayacak. Celtic 3. Ferencvaros'ta sonuncu olacak. Şimdi G grubunda Leverkusen ve Betis atlayacak. Evet, daha bitmemiş pardon. Zagreb West Ham var. West Ham 1, Zagreb 2, öteki de KK Gent yenir. Böylece H grubunda da West Ham diyorum ya. West Ham United ve Zagreb çıkıyor. Şimdi tur atlayanlar şey olacak ama ben üst turlarda almayacağım. Buradan Brugge'u alırız. Atletico Madrid, Liverpool, Porto. Porto en iyisi de buradan Beşiktaş alacağım. Beşiktaş almayacağım çünkü iki tane Türk takımı Ajax alacağım. O yüzden kusura bakmasın Beşiktaş'ta arkadaşlar. Şehir Şaktı Shakhtar alalım. Kiev Benfica, Aynen, çok iyi oldu. Atalanta yok. Jung alalım. Salzburg, Wolfsburg, Salzburg alalım. Malmö'yü alalım ve geçelim. Böylece playoff turları da Galatasaray Porto ile eşleşmiş. Fenerbahçe'de. Şimdi Young Boys Leicester City alır Leicester. Malmö Zagreb. Malmö bize şov yapar. Shakhtar Betis. Shakhtar alır. Bruges Midtjylland. Midtjylland alır. Salzburg Fenerbahçe. Fenerbahçe alır. Ajax Monaco. Monaco alır. Bunlar aynı grupta değil mi? Kiev Rangers. Kiev alır. Porto Galatasaray. Porto alır. Galatasaray kusa. Arkadaşlar. Dediğim gibi burada alırlar. Malmö alır dediğim gibi. Betis, Shakhtar alır. Midtjylland alır. Fenerbahçe alır. Monaco alır. Kiev alır ve Porto alır. Böylece son 16 yükseldiler. Daha 4 dakika olmuş. Lyon Porto <clears throat> son 16'larda. Bunların ikisi aynı gruptan çıktılar bu arada Fenerbahçe. Frankfurt. Lyon Porto karşı Lyon üstünlüğü sayılır. Sociedad Dinamo Kiev. Bence burada Dinamo Kiev bir Sociedad çok iyi ama. Ben o zaman göre dedim. Napoli Monaco. Tabii ki de Napoli mi? Hayır. Monaco bence alır. Frankfurt Fenerbahçe. Frankfurt alacak. Bu sefer şok olmayacağız. Marsilya Madrid. Marsilya alır. Braga Shakhtar. Shakhtar alır. Leverkusen Malmö. Leverkusen alır. West Ham United Leicester. West Ham alır. Lyon Sociedad Monaco Frankfurt Marsilya Shakhtar Leverkusen ve West Ham United. Çeyrek finallere geldik arkadaşlar. Lyon Frankfurt karşısında oynuyor. Lyon alacak. Leverkusen West Ham United. Leverkusen alır. Shakhtar Donetsk Real Sociedad. Real Sociedad alır. Marsilya Monaco. İki derbi. Marsilya alır diye düşünüyorum. Lyon alır. West Ham Leverkusen alır. Sociedad Shakhtar dedik. Bu arada final yapay zeka oynatıyoruz. Sociedad alır. Monaco Marsilya. Marsilya. Yarı finaller efsane. <laughs> Ne desem ki? Oğlum Fransa çok Leverkusen Sociedad. Sociedad alır ya. Leverkusen'in ben açıkçası finale çıkacağını düşünüyordum ama Sociedad çok iyi. Lyon Marsilya. Lyon alacak bence. Lyon ve Lyon Real Sociedad. Kazanan Lyon. Lyon kazandı. Bakalım Lyon'un şeyine. Lyon Porto'yu demiş son altta. Çeyrek finalde Frankfurt'u şeyde de yarı finalde Leverkusen'i ve finalde yok lan. Marsilya'yı demiş, öyle gelmiş buralara. Okey.
Bir tane daha yapar mıyız ya? Bir tane daha yapmaya gerek var mı arkadaşlar bilmiyorum ama bence bu kadar yeter yani. En azından bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bir tane daha yapmaya gerek var mı diye. Şu daha olsun 8. Bir 8 dakika yapalım. Niye öyle yapmak istedim? Para kazanmaktan falan şey değil. Bence güzeldi yani. Lyon aldı arkadaşlar. Bundan sonra bir de konferansı getireceğim. Bir de şey yapacağım arkadaşlar. Videoların hepsini çekeceğim. Bir de dünya şampiyonası var. Hem Dünya Kupası hem de Euro Kupası olacak. Ligleri yapar mıyım bilmiyorum. Euro Kupası da olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Avrupa Ligi'nde Lyon aldım. Şampiyonlar Ligi'nde iki sefer yaptım. Şampiyonlar Ligi'ne özel. Buna bir sefer yaptım. Görüşürüz o zaman. Bay bay.